Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı inanılmaz kolay ve keyifli olan birçok modelde kullanabileceğiniz yelpaze örneğimizi tarif edeceğim. Modelimizi şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok zarif, hoş bir örnek oldu. Yapımı da çok kolay. Sadece zincir ve trabzan tekniğini kullanarak modelimizi hazırlayacağız. Önü bu şekildeydi. Arka kısmı da bu şekilde. Çok hızlı ilerleyen bir model. Bunu yeleklerde, hırkalarda, battaniye yapımlarında, atkı, bere, şal yapımlarında birçok yerde kullanabilirsiniz. Gerçekten birçok yere yakışan bir örnek bu. Ben çalışırken çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Detaylı tarifimize geçelim. Örneğimi tarif etmek için koton bir iplik kullanacağım. Tığ numaram da üç milim olacak. Sizler dilediğiniz iplerle bu örneği rahatlıkla çalışabilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. Burada zincir saymakla hiç uğraşmayacağız. Çünkü modelimiz ilk sırada kurulduğu için burada sizler ne kadar istiyorsanız boyutunu o kadar zincir çekebilirsiniz. Şimdi ben burada göz kararı yeteri kadar zincirlerimi oluşturuyorum. Burada zincirlerimi yeteri kadar çektikten sonra tığımın başına doluyorum. Zincirimin düz kısmını değil arka kısmını çeviriyorum. Arka kısmında bulunan bu kesik çizgileri, yani şu noktalara batarak örgümü örüp hazırlayacağım. Arka kesik çizgileri kullanacağız. Tığımın başına doladıktan sonra baştaki bir, iki, üç, dört, beş zinciri bırakıp altıncı zincirin bakın kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Tekrar doladık. Aynı zincir içerisine gelerek toplamda beş tane ikili trabzan örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımızı ördükten sonra tığımızın başına doluyoruz. Bakın zincir noktalarının bir iki tanesini atlayarak üçüncü zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. Sizler dilerseniz normal zincir içerisine de batabilirsiniz. Burada arka kesik çizgiye batıp üçüncü zincirin ikili trabzan örüyoruz. Bakın şu direk kısmını oluşturmuş olduk. Sonra tığımızın başına doluyoruz. Yine bir iki tane zincir atlayarak üçüncü zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıyoruz. Yine ikili trabzan örüyoruz. Şimdi bu boşluğa beş tane ikili trabzan dolduruyoruz. Aynı boşluğa gelerek trabzanlarımızı beşe tamamlıyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımızı ördük. Tığımızın başına doluyoruz. Yine bir iki zincir bırakıp üçüncü zincirin olduğu arka kesik çizgiye batıyoruz. İlmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. Şimdi modelimiz sadece bundan ibaret bakın. beş tane trabzan, iki zincir atlayarak üçüncü zincire bir trabzan, yine iki zincir atlayarak üçüncü zincire beş tane trabzan. Bu şekilde modelinizi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi burada bakın modelimizi yeteri kadar uzattığımızı varsayalım. Şimdi buradaki son trabzandan sonra bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Çevirdikten sonra tığımızın başına doluyoruz. Gelen ilk boşluğa bu üç zincirde bir trabzan kabul edeceğiz. Gelen ilk boşluğa batarak iki tane ikili trabzan örüyoruz. bir, aynı yuvaya ikinci trabzan. Tığımızın başına doluyoruz. Burada beş trabzan grubumuz var. Bunun bir, iki tanesini atlıyoruz. Üçüncüsüne batarak bir tane ikili trabzan örüyoruz. Tığımızın başına doladık. Şimdi buradaki iki trabzanı atlayacağız. Tek duran trabzanın hemen tepesine geliyoruz ve beş tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane örneğimizi, beş tane trabzanımızı hazırladık. Tığımızın başına doluyoruz. Burada beş tane trabzan grubumuz var. Yine bir, iki tanesini atlıyoruz. Üçüncü noktaya batarak üçüncü boşluğa bir tane ikili trabzan örüyoruz. Tığımızın başına doluyoruz ve buradaki son çek bıraktığımız zincirli noktamız vardı. Son kısımda kalan, bakın şu trabzandan sonra gelen, yani iki trabzan atlıyoruz. Üçüncü boşluğumuz oluyor bu zincir. Zincire batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. Yani yarım trabzan yapmıştık başlarken, bakın burada ikinci sırada yarım üç trabzanla zincirle beraber üç trabzan, bitişte de yine üç tane trabzanı örmüş olacağız. Hemen bir tanesini ördük. Kalan iki tanesini örerek bu noktayı üçe tamamlıyoruz. iki aynı boşluğa batarak üçüncü trabzan grubumuzu örmüş olduk. Yine bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Burada bakın baştaki üç tane trabzanı atlıyoruz. Hiç dokunmadan burada tek duran trabzanın tepesine direkt geliyoruz. üç zincirden sonra tek duran trabzanın tepesine batarak bu noktaya beş tane trabzan örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzan grubumuzu ördük. Şimdi aslında ilk sırayı birebir tekrar ediyoruz. Tığımızın başına dolayarak burada beş tane duran trabzanın bir iki tanesini atlıyoruz. Üçüncüsüne batarak beşli trabzan grubunun bir tane trabzan örüyoruz. Tığımızın başına tekrar doladık. Burada tek duran trabzanımız var. Bakın iki trabzandan sonra üçüncü boşluğa batmış oluyoruz. Bu tek trabzanın tepesine ve beş tane trabzan grubumuzu oluşturuyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzan grubumuzu ördük. Tığımızın başına dolayarak burada bakın iki trabzan üç zincirlik nokta var. Buradaki iki trabzan atlıyoruz. Üçüncü zincirin olduğu bir, iki, üçüncü zincirin boşluğuna batarak ikili trabzan örüyoruz. Bakın başta ve sonda aynı işlemi yapmış olduk. Sıra bu şekilde hep kendini tekrar edecek. İki sıradan oluşan bir model. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip yine örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak gelen ilk boşluğa batarak yarım, bakın yelpaze örneğini tamamlıyoruz. Yani şu üçlü üç zincir iki trabzan yaparak yarım örnek ikinci sırada tam yarım şeklinde yaptık. Bakın burada da yine aynı şekilde örnek kendini tekrar ediyor. Kenarlar ikinci sırada hep bakın yarım başladık. Bir sonraki sırada tam yarım tam şeklinde kenarlar bu şekilde. Şöyle tutayım, hatta belki ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir bu aşamada. Bu şekilde yakından da göstermiş olalım. Şimdi ne yapacağız? üç zincirden sonra ikinci sırayı tekrar edeceğiz. Gelen ilk boşluğa batarak iki tane trabzan grubumuzu oluşturacağız. Baştaki çektiğimiz üç zincirle beraber üç tane trabzan noktası oluşmuş olacak. Bakın hiç zincir yok. Sadece başlarken zincir çekiyoruz. Yukarı çıkarken zincir çekiyoruz. Bir de başlangıç zincirimizi çekiyoruz. üç trabzandan sonra beşli trabzan grubu geliyor. bir iki boşluk atlayıp üçüncü boşluğa bir tane trabzan örüyoruz. Doladık. Bu arada duran tekli trabzanın hemen tepesine gelerek yine iki trabzan atlamış oluyoruz. Üçüncü boşluğa batarak beş tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Doladık. bir iki trabzan atlayarak üçüncü trabzan boşluğuna batıyoruz beşli grubun. Bir tane trabzan örüyoruz. Sıra bitişinde de yine burada bakın bir iki üçüncü zincir var. Üçüncü zincirin olduğu boşluğa batarak üç tane trabzan örüyoruz. bir, iki ve üç. İkinci sırayı birebir tekrar etmiş olduk. Tekrar üç zincirle yukarı çıkıyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Doladık. Buradaki üç trabzanı atlıyoruz. bir, iki, üç trabzanı hemen gelen dördüncü yani tekli duran trabzanın tepesine gelerek burada yine beş tane trabzan grubumuzu oluşturuyoruz.
beş trabzan grubunun bir iki tanesini atlıyoruz. Üçüncüsüne batarak bir tane trabzan. Sonra burada yine bir tane tek duran trabzanımız var. İki boşluk atlayıp üçüncü boşluğa batarak tekrar beş tane trabzan grubumuzu oluşturuyoruz. Bitiş yapmak için de burada bakın iki trabzan, üç zincirlik boşluk var. bir, iki, üçüncü son noktanın zincirin içerisine batarak ikili trabzanla sıramızı bitirmiş oluyoruz. Yeni bir sıraya geçmek istersek tekrar üç zincir çekerek modeli bakın bu şekilde tekrar ediyoruz. Bu kadar kolay ve keyifli bir model. Bunu ben ikili trabzanla çalıştım. Daha önceden şöyle göstermek istiyorum. Bakın, bakın burada ben aynı örneği üçlü trabzanlarla çalıştım. Bu da bakın daha uzun uzun çalıştığım bir örnek oldu. Aynı teknik, hiçbir farklılık yok. Burada ikili trabzanlarla ördüm. Şöyle yakından bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın ikili trabzanla ördüğüm çalışma. Bu da aynı model, sadece üçlü trabzanlar örerek, yani üç seferde yukarı çıkarak ördüm e, model oldu. Bu biraz daha böyle açık oldu, daha belirgin oldu. Yani ikisi de yapılabilir. İkisi de gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle yan yana göstermek gerekirse bakın. Aynı örnek ikili trabzanlı çalışılmış hali, bu da üçlü trabzanlı çalışılmış hali. Şimdi merak edileceği için zincir sayılarında vesaire hiçbir farklılık yok. Yani yine iki boşluk atlayıp üçüncü boşluğa batıyoruz. O konuda hiç, yani başlangıçta hiçbir farklılık yok. Sadece e, şuradaki zincir sayısında normalde e, altıncıya batmıştık. Burada ben e, yedinciye batmıştım. Yani bir tane daha fazla zincir koymuş olduk. E, burada da yukarı çıkarken de dört zincirle yukarı çıktım. Burada mesela üçlü trabzanımı ördüm. Yukarı çıkmak için bir, iki, üç, dört zincir çekip örgümü çeviriyorum. bir, iki kez doluyorum. Şimdi bakın tam yapmışım. Burada yarım yapmam gerekiyor yelpaze noktasına. Şimdi ilk boşluğa geliyorum. İlmek çıkardım. Bakın dört ilmeğim var, doladım. İkisini birlikte doladım. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek üçlü trabzan oluşturdum. Tekrar iki kez doluyorum. Aynı yuvaya gelerek ilmek çıkarıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan oluşturuyorum. Tekrar iki kez doluyorum. Bakın burada yine beş tane trabzan var. Bir, iki tanesini atlayıp üçüncüsüne batıyorum. İlmek çıkardım. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte alarak üç kez çıktığım için üçlü trabzan diyoruz. Tekrar iki kez dolayarak burada tek direk yaptık. Şimdi tekli duran trabzanın, yani bir iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa batarak tekrar üçlü trabzan çalışıyorum bu noktaya beş tane. Bakın sadece farklılık burada üçlü trabzan çalışmam. Eğer böyle daha gösterişli olsun istiyorsanız, daha böyle açık belirgin olsun istiyorsanız eğer üçlü trabzanla da bu örneği çalışabilirsiniz. Aynı teknik devam edecek. Hiçbir farklılık yok. Bakın üçlü trabzanlarla çalışılmış hali bu şekilde oldu. Buradaysa İkili trabzanla çalıştığım hali var. Slim koton iple de gerçekten bakın örnek çok güzel durdu. Arka kısmı da bu şekilde, ön kısmı da bu şekilde oldu. Tarifimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.